Tayyar Tütüncü'nün evine doğru yol almaktayız. Kendisi iki katlı mütevazi kerpiçten yapılmış bir evde yaşamakta. Hanımı Saliha teyze ile birlikte. Şu anda eve doğru gidiyoruz. Evet, zili çaldık. Evet, Saliha teyze iyi günler. Ee, biz Tayyar amcayla görüşmek istiyoruz. Ee, müsait misiniz? Peki. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Tayyar amca?
Elhamdülillah kendi zararım yok.
Allah iyilik versin.
Sen de iyisin inşallah.
Çok şükür elhamdülillah. Yaramaz bir şey yok. Tayyar amca e, Zaviye mahallesinde doğdunuz değil mi?
Ha, burada doğduk.
Evet. E,
Buranın gülüyük. Ha.
Allah razı olsun. Sizler olmasanız zaten bizim e, geleceğimizi temin etmemiz mümkün değil. Geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez derler.
Sağ olasın.
Evet. E, merhum Hulusi Efendi ile çocukluğumuz burada geçti değil mi? Zaviye'de geçti.
Ha burada geçti, ha burada geçti. Bir yerde geçti, hep burada. Burada doğduk, burada büyüdük elhamdülillah.
Evet. E, o günlerde e, aklınızdan çıkmayan e, birlikte yaşadığınız bir anı var mı? Bize anlatır mısınız?
Vallahi bir şey yok da yalnız Hacı Hulusi abinin bir sözü var. Şu fani dünyayı bir hayaliyle vakit geçirmeye virana yeter. Ölüm var mı yok mu ahir encam gelen geçip gider nişana yeter. Eşit Niyazi'nin sözün bir nesne örtmez hak yüzün. Hak'tan ayan bir nesne yok gözsüzlere pınharmış. Bunu söyle o bilirdi de. Ben de birkaç kere ısrar ettim belliyim diye aldım okudum aklımda bu kaldı. Başka da bir şey yok yani. <laughs>
E, peki efendim bu e, yukarıda caminin, Somuncuba Camii'nin üzerinde e, Çalı denilen bir mevki var. E, orada e, birlikte çay içtiğiniz e, ve unutamayacağınız bir anı olmuş. Onu detaylı bir şekilde sizin ağzınızdan dinleyebilir miyiz?
Vallahi onu da evet. Hacı Hulusi abi Topal Hoca vardı, Halbam Hoca. Gelmiş kadın halim Hacı Hulusi abi iki bardak bir çay içecek demiş. Çek ama bize kim hizmet edecek? Efendim ki içecek demiş. Demiş tayyar çağırak gelir, o hizmet eder, çayı demle beraber çayı içerik hoca demiş. Yok evde, evde yoksa demiş, e, ben şeyde mi içemezdik demiş. Peki ben de evdeydim, aşağı evde bir pusula geldi.
Gözüm taya hızlıca gel, kendini at gizlice gel. Topal Hoca yoldaşımız izine izlice gel. Har olanı neylemeli, har diken malum ya. Har olanı neylemeli, canla yok var ola gel dedim. Olan aldım, öptüm, başıma koydum, koşa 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 vardım. Eskiden orada otururlardı. Beni görür görmez o onlar da bir şataf aldılar. Yukarı çıktı, orada çallık vardı, orada semaver yaktım. Hani sakiydik diyor. Demledik, içtik, sohbet ettik. İşte ondan sonra da o gitti, o da gitti. Kala kala ben kaldım. İşte Gambira oğlu çay göndermiş bu paket. Bunu da duyduk. Beni çağırmıştı. Gittik, vardık. Efendim böyle böyle Gambira Ali çay göndermiş dedi. Getirir biraz. Vardım efendim işte Gambira var, Gambira kendine ver zambira biraz çay için kendine ver zambira. Aldık getirdik orada sohbet ettik ama ne bileyim aman adam olmadık gittik kendine.
Estağfurullah, estağfurullah. E, Tayyar amca, daha önce sen İstanbul'da e, e, bir işle, otelcilik mi bu, bilmiyorum, otel çalıştırmışsın, o tür işlerle iş, iştigal etmişsin. E, daha sonra Darende'deki e, maliyeye girme olayı nasıl oldu? Onu bir anlatır mısın?
Vallahi Darende'de girmeye hükümet konağı yandı.
Eski hükümet binası ahşaptı, e, yanmış, yeniden yapılmış. Evet.
Mal müdür gelmiş. Demiş bize bir mal, can, namus her şey güvenli bir odacı. Onlar da efendim şurada şu var, şurada şu var. Bir de zaviyede var ama bir şahıs aylık yüz lira gelir mi gelmez mi? E bir pusula yazar demiş. Gelirse ne ala, gelmezse başı kapıya bakarız demiş. Biz de camın önünde Hacı Hulusi abi yaşayıp bendeniz oturuyoruz. Pusulayı getirdiler bana verdiler. Ben de ona verdim. Açtı okudu dedi ki Tayyar sen dedi maliyeden istiyorlar dedi. Yüz lira çekişti epey. Sonra yüz lira mı altı ay emekli olun rahat edin dedi. Peki dedik, çektik koyduk gittik. Bir hafta mı on gün mü çalıştık, bir odaya çağırdılar beni. Mal müdürü Eşref Hanım, Vahap, Kamil Bey. Yedi sual sordular. Ben bakımda yedi sualın beşini cevaplandırdım. İkisini de o da bildiğimmiş ama gelmez zorla değil ya. Mal müdürü dedi. <laughs> Kabul diyor, hepsi dedi, yarıyı geçti dedi. <laughs> Öyle deyince içeri <laughs> girdik, çalıştık. E, oradan da emekli olduk. Sebebi ne için de yazsın diyeyim. İkinci sebep Hacı Hulusi abi oldu. E işte ne bileyim.